Küçük bir çocuk yolda yürürken yerde ezilmiş, büzülmüş bir çilek buldu ve onu yemek istedi. Fakat yolda oturan kadının ve adamın elinde çok daha taze çilekler vardı. Çocuğun pis çileği yemek istediğini gören kadın ve adam alaycı bir şekilde gülüp dalga geçtiler. Çocuk gözlerinden yaşlar dökülerek ağlamaya başladı ama birden aklına bir fikir geldi. Hemen bulduğu çileği yere gömdü ve çöpten bulduğu içecekle onu sulamaya başladı. Bir süre sonra uyuyakaldı. Uyandığında ise kıpkırmızı, taze çilekler yetişmişti. Çocuk bunları bir kaba topladı ve yanlarında oturan kadına ve adama yaklaşarak, gülümseyerek, "İsterseniz siz de alın," dedi. Alçak gönüllülüğünü gösterdi. Onlar ise şaşkınlıkla başlarını eğip sustular. Çocuk, doğru olanı yapmanın huzuruyla mutlu oldu.